Gece yarısı köylere intikal eden bu arkadaşlarımızdan bazıları köy camilerinde kaldılar. Araçlarla intikal edenler aracak, araçlarında beklediler. Bazıları da köy halkına tanrı misafiri oldular. Ama sabah saat altıda bütün arkadaşlarımız görevinin başındaydı. Sabah itibariyle hemen hemen tüm sandıklarda görevlilerimiz tamamlanmış durumdaydı. Seçim günü ise sabah erken saatlerden itibaren yaklaşık yüz araç ve dört yüz evladımızla Kars'ın üç yüz seksen dört köyünde sandık ziyaretlerimize başladık. Sandıklar kapandıktan sonra da gece saat ikiye kadar Kars'ın tüm köylerinde ıslak imzalı tutanakları toplamıştık. Bu tutanaklar bizim için bir gurur vesilesidir. Bu tutanak çalışması, ıslak imzalı tutanak çalışması bütün Türkiye'ye örnektir. Seçim gecesi bazı ilçelerimizden veri akışı kesilince adliyeler önündeki kuşatmaları da dağıtarak bütün sandıklarımıza sahip olduk. Islak imzalı tutanaklar elimizde olduğu için bu seçimi zaferle taçlandırdık.
Gençlerin vekili Demokrat abi. Gençlerin vekili Demokrat abi.
İşte seçimi kazanmanın sırrı budur. Bizi başarıya götüren sağlam ve sarsılmaz irademiz, tavizsiz ve dirençli duruşumuz ve kampanya boyunca kullandığımız temiz dildir. Ben bu mazbatayı o gece görev yapan gizli kahramanlarımıza hediye ediyorum. Bütün Türkiye'de sandıklara egemen olan en başarılı il Kars'tır. Bununla gurur duyuyorum. Bu çabanın neticesinde mazbatasını en önce alan milletvekili olarak karşınızdayım.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.
Değerli hemşehrilerim, işte bizi başarıya götüren bu ruh Kars ruhudur. Bu ruh Kuvayi Milliye ruhudur. Ve seçimin ikinci turunu kazanacak olan irade ve ruh Kars'tan bütün Türkiye'ye örnek olacak mahiyettedir.
Cumhurbaşkanlığı seçimini de işte biz bu Kuvayi Milliye ruhuyla kazanacağız. Bu ruh bölgeseldir, yereldir. Ama her ne kadar bölgesel veya yerel olsa bile amaç ve ilkeleri tüm ülke, ülkemiz için aynıdır. Bu amaç bugün Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmaktır. Kuvayi Milliye ruhunda Doğu Batı ayrımı yoktur. Türk-Kürt ayrımı yoktur. Alevi-Sünni ayrımı yoktur. <coughs> Zengin fakir ayrımı yoktur. Kuvayi Milliye Hareketi'ne Erzurum katıldı ama Kars da geri kalmadı. Maraş katıldı ama Sinop da geri kalmadı. Urfa katıldı ama Çanakkale de geri kalmadı. İşte bugün <coughs> yine bu ruhla hiç kimseyi dışladı, dışlamadan ve ötekileştirmeden Cumhurbaşkanlığı ikinci turunu ülkemize kazandıracak olan ruh yine bu ruhtur.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Sevgili hemşehrilerim, baskı ve şiddet nereden gelirse gelsin diz çökmeyeceğiz. Seçim meydanlarında haykırdığımız gibi eyvallah etmeyeceğiz. Bizi bölmek, ayrıştırmak, kutuplaştırmak istiyorlar. Biz inadına barış diyeceğiz, inadına kucaklaşma diyeceğiz. Sevgili vatandaşlarım, seçimin ikinci turuna daha iyi hazırlık yapacağız. Cumhurbaşkanlığı birinci turunda kazan katıl, turunda oy kullanmayan vatandaşlarımızı sandığa taşıyacağız. Unutmayın, aradaki farktan kat be kat fazla oy sandığa yansımadı. Seçimin anahtarı işte buradadır. Seçime sandığa yansımayan oyları seçime taşımakla Cumhurbaşkanlığı'nın ikinci turunu muhakkak kazanacağız. Buradan Kars'tan tüm, tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Oy kullanmayan seçmenlerimizi vatan müdafasına davet ediyorum. Demokrasiden yana bütün güçleri, siyasi düşünceleri bir kenara bırakarak vatan müdafasına davet ediyorum. Gençlerimizi göreve davet ediyorum. Kadınlarımızı göreve davet ediyorum. Tüm halkımızı ve bütün vatansever unsurları Cumhurbaşkanlığı seçiminde göreve davet ediyorum.
Kars'tan başlayan hareket bütün Türkiye'yi saracak. Nasıl ilk, ilk miting Kars'tan başladıysa ve bütün Türkiye'ye umut olduysa, Kars'ta kazanılan bu başarı inanıyorum ki bütün Türkiye'ye umut olacak. Sevgili halkımız, eğer hak haksızlıktan yüce, sevgi nefretten üstün, aydınlık karanlıktan güçlüyse çaresi yok, muhakkak biz kazanacağız.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu.
Merhaba, merhaba Recep abi, nasılsın? Nasıl keyfin? Bütün Kars halkı, bütün Kars halkı şahidim olsun. Bütün Türkiye şahidim olsun. yirmi sekiz Mayıs'ta seçimi kazandığımız gün bu kayyum buradan gidecek. Halkın iradesi neyse, halkın iradesi neyse tecelli edecek ve bu kayyum buradan gidecek. Kars halkına söz veriyorum.
Güzelleri göreceğiz, işin sonuna bakın. Hedeflere varacağız, işin sonuna bakalım. Bakalım, can bakalım, işin sonuna bakalım. Sizler benim bak canımız, doğrudur hedefimiz. Canım kurban vekilimiz, işin sonuna bakalım.
Böyle olur bak zamanım, yükseklerde bak dumanım. Yolun açık olsun can inanım, işin sonuna bakalım. Arif Gülcan'ı söylerim, gerçekleri bak söylerim. Yine burada bak söylerim, yolun açık olsun vekilim. Sayın vekilim, kurban olurum ben sizlere.